Hayatta yüzün neden gülmedi diye hiç sormadım be babam. Vardır elbet yaşayacak kaderim dedim. Hep içime attım sıra sıra. Ama ne önüne geçebildim, ne de ucunu bulabildim. Hep sustum. Hep boğazımda kelimeler tane tane kurudu. Hiç isyan sitem etmedim be baba. Benim hayatım bir kaderin oyunu. Bunu çok iyi anladım. Sessizlik içinde kalırken geceleri, gözyaşlarım yastığıma aktı. Damla damla. Silmedim. Öylece uyudum hep. Belki de benim bu gülmeyen yüzüm, geleceğimin hep hüsran ve hüzünle geçeceğinin habercisiydi be baba. Olsun, kaderimde yazılan bu kara yazı elbet bitecektir, biliyorum. Sonu hep hüsran da olsa bitecek. Şimdi sana içimi döksem baba, bana hak verip düşüreceksin. Belki de benim yaptıklarım hayatımda yaşadıklarımın kederidir. Sen de benim gibi içine akıtacaksın gözyaşlarını. Geceleri bekleyeceksin. O biriken acının, kederin gözyaşlarını bir bir. Ama anlatmak sadece akan gözyaşında biteceğini bilesin. İnan ki ben bu gözleri kör edene kadar akıtırdım. Olmuyor işte baba. Nereye koysam bir şeyi hep elimde kalıyor acılar. Bazen de düşünmeden geçip gidiyorum. Hayatımdaki onca geçen zamanı bana bir gece sorsan nasılsın diye. İnan ki, inan ki gözlerimin akıverir gözyaşları sessizce. Sen ne dersen de be baba. Benim hayatımda, bu yaşayacaklarımda, eğer kaderim gülmüş olsaydı bana, on yaşındayken gülerdi. Hayatın ilk tokatını yediğim zamanda ben o zaman anlamıştım. Bu çocukken yediğim tokatı hiç unutmayacağım. Hiç.
Belki bir gün, belki bir gün güler yüzüm dedim. Ama ne içimdeki acının hafiflediğini görebildim, ne de o mutluluğun hikayesini okuyabildim. Her ne olursa olsun, bildiğim tek şey daha yaşayacak acılarım ve çekeceğim onca umutsuzluğun içinde geçecek bir ömür olduğunu anladım. Şimdi veda etmek bana en güzel şiirlerin anlamlı mısraları kadar anlamsız olanıdır.